Suriyeliler, Afganistanlılar Türkiye'ye gelsinler ve Türkiye'deki e, e, varoluşları ya da kalışları zaten planlanmış bir siyasetin parçasıydı. Bu komplo teorisi gibi geliyor kulağa. Ama size yine de sormak isterim. Siz böyle olduğunu düşünüyor musunuz? Bugün sadece Avrupa Birliği'yle anlaşılamadığı için mi böyle? Yoksa Suriyelilerin, Afganistan'dan gelenlerin e, hem mezhepsel nedenlerle hem e, dini nedenlerle Türkiye'deki nüfuslarının artışı planlanan ve istenen bir durum mudur?
Ben şöyle bir tanımlama yapacağım. Erdoğan çok kullanışlı bir lider bugün Batı açısından. Çok kullanışlı bir lider. Yani Erdoğan bugün Batı'dan gelen hiçbir talebe, ne Amerika'dan ne Avrupa'dan gelen hiçbir talebe hayır diyemeyecek durumda. O komplo teorisine girmeyeyim. O komplo teorisi biraz daha karmaşık. Yani Büyük Orta Doğu Projesi'ne de katabilirsiniz. Karışık. Ama içine bulunduğumuz ortamda iktidar, isterseniz komplo, isterseniz B O P'un sonucu deyin, bir açık kapı politikası uyguladı ilk önce. O açık kapı politikasından açık şehir politikasına geçti. Yani insanlar belirli ölçülerde, belirli noktalarda, belirli kamplarda kalacakken Türkiye'ye dağıldılar, saçıldılar. Ve bu dağılma ve saçılma sonucunda bazı illerde ve ilçelerde bunların oranı vatandaşı geçtiği gibi genel bir rakam söyleyecek olursam yüzde yirmi, yüzde yirmi beş yoğunlukta olan merkezler var bugün. İstanbul'un Esentepe'si örneğinde olduğu gibi. Şimdi iktidar bunun sıkıntılarını vatandaştan gelen tepkilerle fark etti ve bir seyreltme politikası diye bir şey çıkardı. Yani seyreltme politikası o yoğunlaşmış olan noktalardan daha seyrek olan yerlere insanları nakledecekler. Bunun yapılması Türkiye'de bu iktidar ve bu güvenlik mekanizmaları çerçevesinde bunun yapılması mümkün değildir. Bir insanı A noktasından B noktasına götürürsünüz, on gün sonra aynı yerde bulursunuz. Yani iktidar böyle bir anlamda sokaktaki vatandaşın gönlünü, zihnini doyuracak çözüm arayışları içinde fikirler üretiyor. Fakat bu fikirleri uygulamaya koyma yeteneği yok iktidarın bugün. O biraz evvel e, şeyi bir tarafa geçiyorum. E, Erdoğan'ın Biden'la Roma'da yaptığı bir görüşme vardır. O görüşme sonrasında bize Afganlar gelmeye başladılar. Hangi Afganlar gelmeye başladılar? Daha asker kılıklı Afganlar gelmeye başladılar. Ne demek istiyorum asker kılıklı? Yani Amerikalılar bize, bu arkadaşlar bize destek oldular. Orada zamanında Taliban'a karşı savaştılar bizimle birlikte. Bunların koruma altına alınması lazım. Ben bunları peyderpey alamam. Bunları sana Yönlendirelim. İran zaten yol geçen hanı gibi her geçeni bizim üzerimize atıyor. Bizim de İran'a geri gönderme yeteneğimiz yok. Dolayısıyla o kullanışlılık çerçevesinde iktidar nereden talep gelirse emret paşam diyor neredeyse. Dolayısıyla bizim ülkemizdeki sadece Suriyeli değil, onun dışında Afrika'da da var. Yani eskiden Laleli biliyorsunuz Sovyet coğrafyasından gelen insanların şeyiydi, mahallesiydi. Şöyle bir gidin Laleli'ye bu ara. Çok renkli bir alemle karşılaşacaksınız her anlamda.
Barı-